ZWCAD Plus 2014 Pro içerisinde Spline Edit komutunu kullanmak suretiyle ekranımızda daha önceden çizili bulunan bir spline'ı, yani S şeklinde oluşturulmuş polyline'ı editleyebiliyoruz, yani düzenleyebiliyoruz. Bunun için Home tab altında Modify panelinde bulunan şuradaki Edit Spline komutunu çalıştırıyoruz ve ekranımızda bulunan çizgiyi seçiyoruz. Butona tıkladım. Spline ile oluşturulmuş eğri çizgimizi seçtim. Şimdi burada bir takım gördüğünüz gibi alt başlıklar var. Buradan örneğin Move Vertex'i seçiyorum. M yazıp enter'ladım. Bakın ilk birinci çizgiden itibaren başladı. Birinci başlangıç çizgisini istediğim yere taşıyorum. Şimdi N yazıp enter'ladığımda bir sonraki tutuş noktasına gidiyor. Burayı da istediğim yere taşıyabiliyorum. Tekrar N yazıp enter'ladığımda bir sonraki tutuş noktasına geçip buradaki düzenleme işlemini gerçekleştirebiliyorum. Dilersem bir öncekine dönmek için P yazıp enter'lıyorum. Veyahut select için S yazıp enter'lıyorum. Herhangi bir noktayı seçiyorum ve burada da bir düzenleme işlemi gerçekleştirebiliyorum. Komutun adından da anlaşılacağı üzere spline komutu üzerindeki yapmış olduğumuz değişiklikleri burada gerçekleştirmek için spline edit komutunu kullanıyorum ve iki kere enter tuşuna basıyorum. Şöyle devam ediyorum bütün noktaları gezerek ve işlemin bir sonraki aşamalarına geçebiliyorum. Yani N komutu devreye giriyor. Görmüş olduğunuz gibi. Komuttan çıkmak için sadece X yazmak yeterli. Enter tuşuna bastığımda işlem kayıt altına alınmış oluyor ve burada tekrar Enter tuşuna basarak exit yapıp çıkış yapabiliyorum. Eğer buradaki komut içerisindeyken ESC tuşuna basarsam işlemim kayıt yapılmadan dışarı çıkacaktır ve yaptığımız işlemin tamamını kaybetmiş olacağız. Dolayısıyla ESC tuşunu kullanmamamız gerekiyor burada. Exit işlemini gerçekleştirmek için sadece komut satırına X yazmak yeterli. Sadece görmüş olduğunuz komutun çalışma mantığında X'i büyük harflerle yazmış. Burada hangi komutu kullanmak istiyorsak onun baş harfini yazmamız yeterli veya da büyük ifadelerle gösterilen harfini yazmamız yeterli. Bu dersimizde spline edit komutundan bahsettik. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.